Eleni, Behçet'in elinden kurtulabilecek mi? Başlıklı Taşacak Bu Deniz dördüncü bölüm sahnesi, dizinin en gergin ve duygusal anlarından birini oluşturuyor. Bu bölümde Eleni'nin hayatta kalma mücadelesi, yalnızca fiziksel bir kaçış hikayesi değil, aynı zamanda bir karakterin kendi gücünü yeniden keşfetme yolculuğu olarak sunuluyor. Behçet'in tehditkar tavırları ve baskın kişiliği, Eleni'nin korkularını doruğa çıkarırken seyirciyi psikolojik bir gerilimin içine çekiyor. Ancak Eleni'nin gözlerindeki kararlılık, artık korkunun yerini direnişe bıraktığını gösteriyor. Yönetmen, sahnenin temposunu ustalıkla ayarlayarak hem umutsuzluk hem de umut arasında gidip gelen bir atmosfer yaratıyor. Kamera açıları, Behçet'in gücünü ve Eleni'nin çaresizliğini görsel olarak vurgularken, müzik sahnenin dramatik etkisini artırıyor. Bu bölüm, Eleni'nin kaderine boyun eğmeyen bir kadın olarak yeniden doğuşunu sembolize ediyor. İzleyici, onun kurtulup kurtulamayacağını merak ederken, asıl sorunun fiziksel kaçıştan çok, ruhsal özgürlük olduğu fark ediliyor. Bu nedenle sahne, dizi boyunca sürecek olan direniş, özgürlük ve adalet temalarının güçlü bir ön izlemesi niteliğinde.